Kıtalar arası Rally Şampiyonası iki bin on bir sezonunun sondan bir önceki yarışı olan İskoçya Rallisi öncesi heyecan doruktaydı. İskoçya'nın Perth şehri çevresinde yapılacak olan üç günlük rallide ekipler on beş etap geçerek finişe gelmeyi hedeflemekteydiler. Geçtiğimiz sezon kıtalar arası rally şampiyonasında mücadele eden tek bayan ekip olarak dikkat çeken Burcu Cetinkaya Cicek Güney ikilisi iki bin on bir sezonunun son iki rallisinde Türk bayrağını yeniden yurt dışında gururla dalgalandırmak üzere Gençlik ve Spor Bakanlığı, Spor Toto Teşkilatı, Ansel, Sonax, Golden Bay Turizm, Yokohama, Dexter ve Teknotel sponsorluğunda Skoda Fabia Super iki binde start almaya karar vermişlerdi. Bu yarışa tamamen yeni bir araçla katılacak olan ikili daha önce test edemedikleri yeni araçları Skoda Fabia Super iki bine alışabilmek için kısa bir test gerçekleştirdi. Test sırasında rally dünyasının iki şampiyon ismi Simon Jean-Joseph ve Ercan Kazaz da koçluk yapmak üzere test alanındaydı.
Left max right bir uzun geç. Hemen right bir uzun geç. Hemen left iki uzun. kırk. Right üç çamur. Into left bir seksen. Left max into right bir kes otuz.
Mikrofonumuzu Türk bayrağı renklerindeki otomobille yarışa katılacak olan ve geçen sene bu yarışı genel klasman yedincisi olarak tamamlayarak kıtalar arası rally şampiyonası tarihinde puan alan ilk bayan ekip olan Burcu Cetinkaya Cicek Güney ikilisine uzatıyoruz.
Tam bir sene aradan sonra yine İskoçya topraklarındayız ve yine I R C Kıtalar Arası Rally Şampiyonası'ndayız. Ama bu kez işimiz gerçekten zor çünkü aradan bir sene geçti buralarda yarışmayalı ve bu sene doğru düzgün yarış yapamadık. Ee, gördüğünüz gibi kondisyon gerçekten zor. Ee, yer bayağı bir kayıyor. Yürürken bile kayıyor, otomobille hayli hayli kayıyor. Ama antrenmanlarımızı yaptık, hazırız, savaşacağız.
İskoçya Rallisi çok kolay bir ralli değil. Özellikle de e, hava şartları çok zorlu. Zemin de gördüğünüz gibi çok kaygan. E, ancak bizim için e, güzel bir dönüş olmasını bekliyoruz. Kıtalar Arası Ralli Şampiyonası'nda yine yarışan tek Türk ve tek bayan ekip olacağız. E, umarım güzel geçecek.
İskoçya Rallisi'nin startı için ekipler Stirling Kalesi'nde buluştu. Daha önce birçok kez İngilizler ve İskoçlar arasında el değiştiren kale start için muhteşem bir doku oluşturuyordu. Start takından yirmi beş kapı numarasıyla start alan ekip iki sefer geçilecek olan gece etabı Carron Valley'e doğru harekete geçti. Etap başlangıcında yabancı basının ve rally severlerin Burcu Cetinkaya Cicek Güney ikilisine yoğun ilgisi vardı.
Right max iki yüz, exit left beş, geç. yüz. Yüzlük tepe tam gaz iki yüz. Tümsek hemen right üç uzun artı dört.
Gece geçildiği için maksimum dikkat ve konsantrasyon gerektiren Carron Valley etabını sorunsuz şekilde iki sefer geçen ekibimiz ilk günü tamamlayarak servise ulaştı. Ertesi gün için son kontrolleri yapılan ve lastikleri değiştirilen araç kapalı parka doğru yola çıktı. İkinci gün Craig Wynn'in etabıyla başladı. Yeni araçları Skoda Fabia S iki bine uyum sağlamaya çalışan ekip bir yandan da yoğun yağışın kayganlaştırdığı etaplarda diğer ekipler gibi yolda kalmaya çalışıyorlardı. Önce geçen araçların yüzeye çıkarttıkları büyük taşlar ekibimizin temkinli gitmesine neden oldu.
Right max uzun into left max tam gaz üç yüz. Left bir çok uzun gir tam gaz yüz elli. Tepe hemen left max yüz, T left beş. Geç hızlı. Tepe hemen. Left max yüz, T left beş. Geç hızlı. iki yüz. Tepe tam gaz iki yüz.
İlk günü birinci sırada bitiren Gay Wilkes ikinci güne lider başladı. Dördüncü etaba kadar liderliği elinde bulunduran Gay Wilkes çeşitli sorunların yanı sıra attığı spinle zaman kaybederek yerini Skoda Fabia S iki binde yarışan Andreas Mikkelsen'e bıraktı. Gay Wilkes'in spin atarak kaybettiği zamanı iyi değerlendiren Mikkelsen yakaladığı bu fırsatı kaybetmeye niyetli değildi. Günün sonuna kadar liderliğini koruyarak günü ilk sırada tamamladı. Güne onuncu sırada başlayan Peugeot'un ağır kozu Brian Bouffier daha sonraki etaplarda hızlanarak üçüncülüğe kadar ilerlerken yedinci etapta Thierry Neuville'in attığı iki spin ve aracına hasar vermesi sonucu günü ikinci olarak bitirdi. Gün içinde aracındaki arızadan dolayı temkinli giden Juho Hänninen arızanın giderilmesiyle günü üçüncü olarak bitirerek hızını rakiplerine göstermiş oldu. Belçikalı genç pilot Neuville ise bir ara ikinciliğe kadar çıksa da yedinci etapta yaşadığı sorunlar sonrası çok zaman kaybederek günü dördüncü tamamlayabildi. İkinci günün sonunda Burcu Cetinkaya Cicek Güney ikilisi ciddi bir direksiyon arızasından şikayet ediyordu. Gün içindeki performanslarını etkileyen bu sorunun ertesi günde devam etmemesi için teknik ekip zamana karşı hızlı bir yarışa girdi.
Üçüncü günün ilk etabı sonrasında direksiyon arızasının devam etmesi sonucu Burcu Cetinkaya Cicek Güney ikilisi servise dönerek yarışı bırakmak zorunda kaldı. Zorunlu olarak aldıkları bu kararı araç içindeki kameradan izleyelim.
Left iki geç yirmi, right bir uzun kırk. Left iki altmış, T right beş geç. Into left next elli. Right dört otuz.
Yok, ben böyle devam etmiyorum.
Olmuyor mu?
Ya, taş gibi direksiyon ve bir başımıza bir iş gelecek yani.
Okuyayım mı, ne yapayım?
Bitireceğim etabı.
Ha?
Etabı bitireceğim.
Ekibimiz için yarış üzücü şekilde biterken kıtalar arası rally şampiyonası pilotlar ve markalar şampiyonu için tüm hızıyla devam ediyordu. Üçüncü gün ekiplerin sıralamasında büyük değişiklikler olmadı. Skoda Fabia S iki bin'le yarışan Norveçli genç yetenek Andreas Mikkelsen kariyerinin ilk kıtalar arası rally şampiyonası galibiyetini yoğun yağış ve kaygan etaplardan oluşan İskoçya Rallisi'nde elde etmeyi başardı. Juho Hänninen İskoçya Rallisi'nde ikinci sırada finişe ulaşarak takımının ve kendi hanesine önemli puanlar yazdırdı. Brian Bouffier bir ara Hänninen'e yaklaşsa da fren problemi sonucu yarışı üçüncü bitirerek Peugeot'u podyuma çıkarttı.
İskoçya Rallisi'nden sonra şampiyonluk düğümü Kıbrıs Rallisi'nde çözülecek. Jan Kopecky yüz otuz bir puanla lider, Juha Hänninen yüz yirmi beş puanla ikinci, Thierry Neuville de yüz on beş puanla üçüncü, Andreas Mikkelsen yüz on bir puanla dördüncü ve Bryan Bouffier yüz on puanla beşinci sırada bulunuyor. Bu beş pilotun da Kıbrıs Rallisi'nin iki katsayısı olmasından dolayı şampiyonluk mücadelesi devam ediyor. Kıtalar arası Rally Şampiyonası iki bin on bir sezonunun son yarışı üç beş Kasım tarihleri arasında Güney Kıbrıs'ta koşulacak.